Oğlum köpek köpek korkuyor, köpek. Evet, şimdi R altı sesini duyuyorsunuz. Ha, kaza olmuş galiba. Çekici falan var. Bu ne? Taycan mı? Samet çok sever Taycan'ı. Ne oldu? Polis mi? Merhabalar. Bugün şu girişi değiştirsem mi ya? Böyle öğürüyormuş gibi bir giriş yapıyorum ya. Bugün R altı, R yirmi beş. Bu arada bu R yirmi beş kullanacağım. Çok farklı bir şey. Çok deli dehşet bir farklı özellikleri var. İstiyorsanız yorumlarda belirtin. Bilmiyorum artık çeksem mi çekmesem mi karar veremedim. R yirmi beş sonuçta yani diye düşünüyorsunuz ama öyle bir şey değil. Çok farklı bir model, çok farklı bir sistem var içinde. Sağ aynamı takamadım. Şunu sıktım, tamam mı? Şuraya L G'ye denk geliyor. Eyvallah, bu zaten dönmüyor. Döndür, dönmeye gerek kalmadığı için bir rahat bir şekilde aynamı kullanabiliyorum. Ama aynısından burada da var tabii ki de, yani sağ aynam da var. Sağ aynayı taktığımda buna baskı uyguluyor. Baskı uygulayınca ne oluyor? Bu dönmüyor. Dönmeyince ne olur? Gaz veremem. Bugün tekrardan yine lanet olsun ki incir altına gidiyorum. Gidiyoruz daha doğrusu. Çünkü Alp Antalya'lardan geldi. Dedi ki kardeşim beni İnciraltı'na götürün. Ben İnciraltı'na gitmek istiyorum. Siz hep gidiyorsunuz, videolarda görüyorum ama kendim gitmedim dedi. O yüzden mecburiyetten görsün diye, oradaki oksijeni çeksin diye İnciraltı'na gidiyoruz. Oğlum köp köpek korkuyor, köpek. Evet, şimdi on liralık benzin bitmiş bulunmakta. E ne bekliyorum ki oğlum, katalizör var. E, bugün motoru çıkaralı ikinci günüm oldu. İkinci günüm olduğu için biraz gazlamak istiyorum açıkçası. Ama nedense hep bu saatlerde çıktığımız için trafiğe yakalanıyoruz ve ben basamıyorum. Ben bu motorun top speedini göremeyecek miyim? Bu motorla ben yüz elli kilometre hızlara çıkamayacak mıyım? Neyse, fazla teker yapmayalım. Fazlası zarar. Fazlası zarar. Ne oluyor? Aa, Samet de geliyor. Trafikte motor nasıl sürülür? Trafikte nasıl makas atılır? Trafikte nasıl yol istenir? Görmüş oluyorsunuz. Trafikte aralarda nasıl teker yapılmaması gerektiğini öğrenmiş oluyorsunuz şu an. Yani normalde yapmamam gereken bir şey de bazen böyle motor böyle bir torklu geldiğinde yapasım geliyor da düşünsene bir tane tam tekerdeyken kapıyı açtığını. Yapma çocuğum, yapma çocuğum. Nasıl? Ya şu an bak mesela arabadakiler görüyor ya bizi, böyle hızlı hızlı geçiyoruz. Acaba ne düşünüyorlar?
Diyorlar mı ki keşke benim de motorum olsa da aradan geçsem falan filan diye. Ben olsam derdim. Keşke buradaki arabacıların yüzde yirmisi falan motor kullansa, yani scooter tarzı motor kullansa ki bu kadar trafik olmasa. Ama öyle de işte motor motor kazası olur devamlı. Birbirine çarparlar falan. Bilmiyorum ya, çok tuhaf. Bu trafiği nasıl önleriz, nasıl azaltırız bilmiyorum. O yüzden yoluma odaklanmak istiyorum. Bazen diyorsunuz ki çok konuşuyorsun, biraz motorun sesini duymak istiyoruz falan diye yorumlar geliyor. Onu da önleyeceğim yakın zamanda. Yakın zamanda haber alacaksınız. Değişik bir şey düşünüyorum. Daha doğrusu bu kanalı ilk açtığımdan beri düşünüyorum da çok üşenmiştim yapmaya. Yapacağım. Onu yapacağım. Yaptığım zaman da haberdar olursunuz zaten videomu izle-, izlediğiniz zaman. Yakında da o tarz bir şey gelebilir, bilgilendirme videosu. Şimdi fazla konuşmayacağım. Ee, zaten aralardan çok yavaş geçiyoruz. Yani on üzerinden puan verin bana. Aralardan güzel geçiyor muyum, yavaş mı geçiyorum, hızlı mı geçiyorum belirtin. Aman diyeyim aman. Bir de çok dar olunca şeyden korkuyorum. Takozları vurmaktan. Koruma demirini var ya, geçen gün videosunu atmıştım gerçi. Geçen gün bariyere çarptım, arabaya çarpmayayım diye bariyere sürttürdüm daha doğrusu. Bir an böyle dengem kayboldu ama toparladım. Arabaya vurmaktansa bariyere sürttürmek bence daha güzel. Arabaya şimdi vursaydım arabaya, adam diyecekti ki tutanak bilmem ne cart curt derken bir sürü masraf çıkacaktı. İşte kapısı değişecekti, ne bileyim işte tamponu falan kırılırdı belki, bir şey olurdu. Evet, tünele de az kaldı. R altı tünelde çok fazla inletiyor harbiden. Yani çok fazla ince sesi olduğu için büyük ihtimalle egzozun. Bir de S J egzoz var ya, neredeyse hiç ses kısmıyor. O yüzden deli dehşet ses çıkıyor böyle tünelde falan, böyle ba-, yüksek devirlere geldiğinde. Normalde M T sıfır yedi tek başına olsa böyle artık kulağın patlayacakmış gibi oluyor. Kulağına tıkayasın geliyor yani. O kadar çok fazla gürültü var ama yani R altının yanında tırt gibi bir şey oluyor. Biraz sonra göreceksiniz gerçi. Artık yorumlarda siz belirtirsiniz hangisinin daha iyi. Genellikle R altı diyen olacak çünkü ha, dört silindir sesini seven insan sayısı yüzde seksenini geçiyordur büyük ihtimalle. Bilmiyorum, ben o yüzde yirmilik kapsamındayım. Benim pek böyle şey değil. Bana böyle kükreyen bir tane... Ben genellikle mesela şeyi seviyorum. Amerikan arabalarını böyle kükrüyor ya rab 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 diye. O tarz sesleri seviyorum. Böyle tork seviyorum falan. Tam böyle ben acaba şey miyim? Amerika'da falan bir gene sahip olabilirim ha. Düşünce yapımda o tarzda. Bilmiyorum yani, olma ihtimali var. Denemek mi lazım? Böyle test yaptırıp gönderelim mi biz de, ne yapalım?
Abi Alp geliyor mu? Geliyor. O Alp. Helal lan sana Alp. Arkada kalacaksın diye korkuyorum ama bıraksak beni de geçeceksin anasını satayım. Dayıoğlu. Takozum var bak, çizmek istemiyorum. Kanka dar aralar, aralar, aralar konuşamadım. Dar aralar olunca çok korkuyorum ya. Mesela bunun gibi. Ne oluyor öyle? Ee, o ne öyle? Bıktım artık, bitsin şu trafik. Nereden başlıyor bu trafik anlamadım ki ya. Bu yolun sonuna kadar var mı acaba? Genellikle şurada ileride bir tane ışık var, tamam mı? Orada bitiyor. Of, sıcak bastı yavaş gitmekten ya. Motor yanıyor bak, yüz derece oldu ya. Biraz sonra fan açacak ya. Yeter artık diyecek yani. Hızlı git de soğuyayım diyecek. Ya da fan açtı galiba. Tam olarak biraz önce kontrol etmedim ama yüz beş dereceye geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Fanı açmış olma ihtimali var çünkü ayağıma hava üflüyor. Yani fan açınca böyle genellikle arka tarafa hava üflediği için ayağım fazla ısınıyor. doksan beşe hemen düştüğüne göre açmıştır büyük ihtimalle. Yeter yeter gari. Oh be, açıldı bak, dedim size bu kırmızı ışıktan sonra yol açılıyor diye. Ne var bu kırmızı ışıkta anlamıyorum, bu kadar yakıyorsunuz ya. Ne oluyor öyle? Adama niye sıfır geçiyorsun Samet? O yapsa küfür edersin ya. Bir kere virajdayken vira- şerit değiştirilmez kardeşim. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Ayıp be, ayıp. Ayıp Samet sana. Ah evet. Alp var mı? Kontrol ediyoruz hemen. Geliyor galiba. Hayda. Alp'i son kontrol edişim ve geldi. Geliyor, geliyor. R altı inletme geliyor.
Boşa girdi. Evet, şimdi R altı sesini duyuyorsunuz mu bilmiyorum ama benim motorun sesi daha fazla gibi geliyor şu an bana. Kulaklarım böyle artık basınç mı yaptı ne oldu bilmiyorum ama tıkanmış gibi. Evet, şimdi R altı sesini duyuyorsunuz. Gerçi aynen Samet önü dolu olduğu için basamadı ama. Tamam kardeşim, anladık anladık, alev atıyor, tamam. <laughs> Hadi. Evet. Evet, bu saatten sonra çok fazla bir güneş ışığı tarafından mağdur olacağız. Mağdurum ben, mağdurum. Göremiyorum ki. Kardeşim bak oradaki viraj şey çok kötü, hızlı gitmezsen. Çok kayıyor, çok kayıyor. Ben bir kere burada hızlı gireyim dedim. Abi yani bir direkt bariyerlere giriyordum yani. Şurada çimlere çup diye oturup böyle <laughs> selamünaleyküm deyip birilerinin yanına uçmak istemiyorum. Ah, evet, yavaş gittiğine göre bir şey diyecek ve oh, wow wow wow. Bitiriyoruz mu?
Oğlum gitmeyelim, geri dönelim, bu ne?
Bence de oğlum, bu ne? Kanka çok trafik var. Açık açık. Burada var trafik. Kanka gidelim artık. Bak akıyor trafik, akıyor. Burada büyük ihtimalle şuradaki kırmızı ışık yüzünden trafik var ya da başka bir şey mi var? Kırmızı ışığın orası da akıyor. Ha, kaza olmuş galiba. Evet. Çekici falan var. Ha, kaza olmuş olabilir. Bakayım. Aa, ne oluyor öyle? Evet, kaza olmuş. Parçaları görüyorsunuz ve büyük bir kaza olmuş gibi ama. Bakayım. Yo. Yo, kaza da değil. Bozulmuş mu? E o parçalar kimindi? Kiminse kimin, bana ne ya? Ne oldu? Polis mi? Ha, bir şey yok kanka, bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Egzozu kapatmış ayağınla ya. Oo, ne oluyor öyle? Ha, o ne öyle? Geç geç diyor abiler. Ha, bu da araba bozulmuş. Geçmiş olsun.
Affet beni, affetmeyeceğim, affetmeyeceğim dedi dedi affetti, gördün mü? <laughs> Ha, bir sıkıntı yok. Evet, bugün de polisler tarafından durdurulmadık. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Yine e, polis <laughs> her zaman ne zaman çıkarsam çıkayım polisler tarafından karşılanıyoruz. Selam deyip <laughs> geçiştiriyoruz artık, yapacak bir şey yok. Oy. Ne oluyor? Ne oluyor öyle? O ne öyle? Oo. Abi kulağım ya. Kulağım çok... Şu vizörü açacağım, nefes alamadım. Biraz rüzgar sesi gelecek ama kusura bakmayın, nefes alamadım yani. Biraz nefes almak istiyorum. Biraz oksijen yemek istiyorum. Oh. Üf, çok sıcak. Daraldım bir anda. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Alp nerede? Ha, arkada. Abi herkesin elinde bir telsiz var ama birbirine muhabbet ediyorlar galiba. Oo, bu ne? Taycan mı? Abim değil galiba. Yok yok, değil değil. Taycan mı? Taycan. Taycan la bu, Taycan. Samet çok sever Taycan'ı. Ama Taycan değil bu. Turbo S'miş. Taycan işte oğlum. Bildiğimiz Taycan. Tamam, elektrik, elektrik yazıyor. Turbo. Kanka bu Taycan'ın en üst modeli galiba. Turbo S yazıyor. Tam bilmiyorum ama işte arabadan pek anlamıyorum. Kanka bu Turbo S ha. Abi seninle bir kalkış yapmak isterdim ya. Yani tokatlanacağımı net biliyorum ama ama ne kadar hızlı kalkabilir ki bir araba diye düşünüyorum ama. Yani videolarını izlemiştim. Çok hızlı kalkıyor ya. Deli dehşet kalkıyor yani. Benzin deposu önde mi bunun? Normalde burada falan olması lazım ama. Neyse. Değişikmiş. Ne oldu Samet, bir gaza geldin. Yemedi mi? <laughs> Kanka. Sakız niyetine çiğner seni, çiğner. Ne oluyor öyle? O ne öyle? Güneşten dolayı önümü pek göremiyorum. Güneş vizörü takmam lazım. Ama bir yandan da sevmiyorum güneş vizörünü. Çünkü akşamları çok sıkıntı ya. Sürekli de değiştiremezsin. Mesela biz şu an gittik, tamam mı, İnciraltı'da. E akşam dönüşte nasıl değiştirebilirim ki? Yanımda taşımam mı gerekiyor şeffafını? Nasıl taşıyacağım?
Şöyle duruyor. Şöyle duran şeyi sırt çantasına nasıl koyabilirim? Bükülür, kırılır. O yüzden sıkıntı. Mesela Samet çok fazla eziyet çekiyor. Sadece bende şeffaf var galiba. Yani herkes akşam ne kadar hızlı giderse gitsin vizörü açmak zorunda kalıyor. Çünkü önünü göremiyor abi. Bu araba da çok yakıyordur ya. Kaç litre benzin var onda? Top speed'i galiba Taycan'ın ama iki yüz seksene hemen geliyor abi. Yani direkt o arabanın içinde sıfır yüz falan yapmak isterdim. Çünkü yani o kadar ivmelenme var ki arabada. Ve büyük ihtimalle koltuğa falan yapışıyorsundur. Böyle ileri gitmek sıkıntıdır falan. O hissi bir yaşamak istiyorum ama işte nerede bulacaksın Taycan bizim gibi fakirler? Ne kiralayabilirsin, ne işte arkadaşımız da var, ne bir şey de var. İşte tanıdık tanıdık da hiç zengin arkadaşımız tanıdığımız olmadı ki anasını satayım böyle lüks lüks takılalım bir ara. Ya ki biz anca M T sıfır yedi, R altı falan sürelim. O da eski kasalar olsun falan. <laughs> Yorumlarda yazacaklar. Yine sizin motorunuz var, bizde bisiklet bile yok falan filan diye yorumlar alacağım büyük ihtimalle. Doğru, haklısınız tabii ki de. Yani şükretmek lazım galiba. O yüzden bir şey demiyorum fazla. Yani en azından var yani, öyle söyleyeyim. Neyse, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ha. Yorum yapın, yorum. Yani evet, dedi, ilk ortalarda falan demiştim ya videoya on üzerinden kaç veriyorsunuz diye. Onu da yazmayı unutmazsanız sevinirim. Yine yeniden incir altındayız. Yani bıktık ya, bıktık.